P M uninstaller K user sıfır com Google Android. Merhaba arkadaşlar, bir başka video daha hoş geldiniz. Bu seferki videomuzda Xiaomi cihazlardan kaldıramadığınız uygulamaları veya kaldırmak istediğiniz sistem uygulamalarını nasıl kaldırırız ondan bahsedeceğim. Bu işlem sadece Xiaomi'ye özel değil, tüm Android cihazlar için geçerlidir. Bunu da ekstra bilgi olarak söyleyeyim. Öncelikle video başlamadan önce uyarmak istiyorum. Yapacağınız işlem tehlikeli bir işlem arkadaşlar. Eğer istenmeden farklı bir sistem uygulamasını silerseniz cihazınız açılmaz hale gelebilir. Cihazınız kapandığında yedeklerinizi alamayabilirsiniz veya teknik destek yardıma muhtaç kalabilirsiniz. Bunun da bilgisini verelim. Eğer olası bir durumda cihazınız çökerse recovery moddan sıfırlayabilir veya kilidiniz açıksa Fastboot ROM aracılığıyla yazılım yükleyerek cihazınızı geri açabilirsiniz. Kısaca yapmamız gereken birkaç işlem var arkadaşlar. Onları yaptıktan sonra hızlıca nasıl işlem yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu işlem için bir bilgisayar, U S B kablosu ve işlem yapacağımız telefon lazım. Bilgisayar için birkaç tane sürücü yüklememiz gerekiyor. Daha önce yüklüyse işlemlerinizi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen tarayıcıya gidiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yerden de indirebilirsiniz. Benim tercih ettiğim site Xiaomi Tools sitesi. Burada bütün ihtiyacınız olan uygulamalar ve sistem driverları mevcut. Buradan bizim indireceğimiz sürücü A D B sürücüsü. Burada minimal A D B ve Fastboot diyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. En güncel sürücü hangisi ise veya fark etmez herhangi birisini indirip bilgisayarınıza yüklüyorsunuz. Cihazınız bazıları görmeyebiliyor. Burada A D B Installer var arkadaşlar. Bunun da A D B Installer iki sıfır olanını yüklerseniz bilgisayarınızda cihazı sürücü olarak bulacak. Eğer herhangi bir aksilik yaşarsanız hiçbir şekilde A D B'den sizi bulmuyorsa burada Qualcomm, MediaTek veya M T P sürücülerinden birkaçını indirerek cihazınız MediaTek veya Qualcomm'sa cihazınızı görmesini sağlayabilirsiniz. Buradaki işlemleri bitirdikten sonra minimal A D B'yi yüklediğinizi varsayıyorum. Kısa yol olarak ekrana oluşturuyorsunuz. Eğer kısa yolunu bulamazsanız ben size dosya yolunu göstereyim. Dosya konumu gördüğünüz gibi C Program Files Minimal A D B Fastboot sekmesinin içerisinde. Burada C M D Here veya A D B Exe olan hangisini çalışıyorsa onu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayara cihazımızı bağlayacağız. Tanıması için ayarlara giriyorum. Burada telefon hakkında kısmına tıklıyorum. Belki bunu defalarca göstermişizdir. M I U I sürüm numarasına beş kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir diye sayıyor ve artık siz geliştiricisiniz diyor. Ben geliştirici olduğum için gerekli değil diyor. Buradan geri çıkıyorum. Geliştirici seçeneğini açtıktan sonra buradan ek ayarlar sekmesini buluyorum. Daha sonra burada geliştirici seçenekleri var. Buna tıklıyorum. Aşağı geliyorum. Burada U S B hata ayıklama sekmesi var arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Mavi tik olarak gözükecek. İşlemler bittikten sonra isterseniz geliştirici seçeneğini buradan kapatabilirsiniz. Soran arkadaşlar oluyor. Geliştiriciyi açtık arkadaşlar. Cihazım bağlı mı değil mi onu öğrenmek için A D B sayfasını açıyoruz. Yan taraftaki ekranım da A D B üzerinden çalıştığı için ben buradan bastığımda gidebilir. Bilginiz olsun. Buradan A D B Devices yazıyorum arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi device ve seri numaram yazıyor. Bu komutu yazdığınızda telefon ekranından sizden onay isteyebilir arkadaşlar. Onay gelirse verirsiniz. Daha ileriki süreçte yapacağımız birkaç komut daha var. O komutu yazdıktan sonra da telefon onay isteyebilir, bilginiz olsun. Bunu buradan kapatıyorum. Tekrar ben telefon ekranı görebilmeniz için Script'i açıyorum. Bununla ilgili videoda kanalda mevcut. Buradan cihazınızı kontrol etmek isterseniz eğer. Burada örnek veriyorum ben. Facebook uygulamasını tuttuğumda kaldırabiliyorum arkadaşlar. Yukarıda kaldır sekmesi çıkıyor. Google One uygulamasını tuttuğumda kaldır sekmesi çıkmıyor. Yani ben bunu buradan kaldıramıyorum kendim elle. Bunu bilgisayardan kaldırabiliyoruz. Ayarlara giriyorum arkadaşlar. Buradan bizim bulmamız gereken sekme uygulamalar sekmesi. Uygulamalara tıklıyorum. Uygulamaları yönete tıklıyorum. Örnek veriyorum, ben buradan Facebook'a bakayım. Facebook'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada kaldır sekmesi var. Buradan kaldıra bastığımda Facebook uygulaması kalkıyor. Ana ekrana da bakalım. Gördüğünüz gibi Facebook burada yok. Google One'ı kaldıramıyorduk. Ona geliyorum. Ayarlar, uygulamalar, uygulamaları yönet. Google One'u görüyorum. Gördüğünüz gibi burada kaldır sekmesi yok. Ben bunu bilgisayar aracılığıyla kaldıracağım. İstemiyorum cihazımda olmasını. Yukarıda sağ üstte i sekmesi var arkadaşlar. İ'ye basıyorum. İ'ye bastıktan sonra burada A P K ismi gözüküyor sağ tarafta. A P K ismini bir yere kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu elle de yazabilirsiniz. Ben şuraya text olarak bir sayfa açıp bunun içerisine onu kopyalayacağım. Evet. Bunu buraya kopyaladıktan sonra arkadaşlar yine dediğim gibi sağ taraftaki ekranım gidebilir. A D B'yi tekrar açıyorum. Bunu göstermeden önce bir püf nokta daha göstermek istiyorum. Bilgisayarımda sağ tık, özellikler, aygıt yöneticisini bastığımda gördüğünüz gibi az önce aygıtın seri numarası gözüküyordu. Yani sürücünün doğru yüklenip yüklenmediğini anlamamızın püf noktası burada arkadaşlar. Sürücünün burada düzgün yüklendiğini gösteriyor. Buradaki Google Nexus çok önemli değil. A D B interface yazısını gördüğünüzde sürücünün doğru yüklendiği anlamına geliyor. Sürücümüz doğru yüklü. Tekrar ben buraya A D B Devices yazıyorum. Sağ taraftaki ekranım gitti arkadaşlar. O da A D B üzerinden çalışıyordu. Evet, cihazım bağlı. Ekranda şu anda onay butonu geldi. Evet şeklinde. Ben buna tamama basıyorum. Buradan A D B Shell yazıyorum arkadaşlar. A D B Shell'i yazdım. Merlin yani cihazımın kodu geldi ve dolar işareti geldi. Ben buradan kaldırma kodumuz var arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Açıklamalar kısmına da yazacağım bunu. Şurada P M Uninstaller K User diye bir tane kod var arkadaşlar. Bu kodu alıp buraya yapıştırıyorum. Burada cihaza göre bazılarınızın A D B'sinde değişik değişik harfler gelebilir arkadaşlar. Eğer farklı bir şekilde gözükürse bunu elle yazın. Ben de şu anda elle yazacağım.
Pm uninstaller k çift user sıfır boşluk yapıyorum arkadaşlar. Az önce bizim kaldırmak istediğimiz Google One uygulamasının dosya yolunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Doğru olduğuna tekrar emin olalım. Pm uninstaller k user sıfır com Google Android diye yazıyor arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi success yazdı arkadaşlar. Yani bunu sildi. Tekrar biz buradan cihazımın ekranını göstereyim size eğer gitmediyse. Buradan çıkış yapıyorum. Gördüğünüz gibi Google One buradan gitmiş. Ana ekrana bakıyorum. Gördüğünüz gibi Google One yine buradan gitmiş. Yani siz burada silmek istediğiniz uygulamaları ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamalara geliyorsunuz. Uygulamaları yönete geliyorsunuz. Buradan silmek istediğiniz uygulamaların herhangi birisinin içine girdiğinizde burada devre dışı özelliği varsa buradan i harfini bulup A P K adını buluyorsunuz. Hem bir örnekle bir tane daha kaldıralım sizin için. Mesela buradan GetApps'ı kaldıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada durmaya zorla var ama kaldır yok. Buradan i harfine basıyorum sağ üst köşeden. Uygulamanın adı com Xiaomi Mi Pix diye geçiyormuş. Bunu kopyalıyorum. Tekrar metin belgemin içerisine şurayı aşağı yazıyorum arkadaşlar. Yan taraftaki ekran tekrar gidebilir. Buradan A D B'yi açıyorum. Tekrar buraya A D B shell yazıyorum arkadaşlar. Merlin ve dolar işaretim geldi. Siz de burada cihazınıza göre kodu farklı olabilir. Kaldırma kodumu tekrar buradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yine bu şekilde farklı gelirse arkadaşlar silip elle düzgün bir şekilde yazarsınız. Tire K user boşluk sıfır boşluk kaldıracağımız uygulamanın adını alacağız. MiPix. Bunu buradan kopyalıyorum. Minimal A D B sayfamı açıyorum. Bunu buraya kopyalıyorum arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Bilmeyen hata yazdı. Yanlış yazmışız. Elle tekrar yazalım. Pm uninstall tire k çift tire user sıfır uygulamanın ismi. Doğru mu bakalım. Pm uninstall tire k. Evet, aynı. Şu anda doğru. Enter'a basıyorum. Success dedi. Uygulamam artık kalkmış olması gerekiyor. Sayfamı kapatıyorum. Bunları da kapatıyorum. Ekranımı açıyorum. GetApps geri çıkıyorum. Bakıyorum şu anda burada GetApps var mı arkadaşlar? Şu anda burada GetApps yok. Ana menüye bakıyorum. Ana menüden de kalkmış. Evet, işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Yanlış uygulamaları silmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.